10 bini aşkın tarihi eseri toprak altına gömdüler ama polisin dikkatinden kaçamadılar. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Ödemiş ilçesi ve Manisa Turgutlu ilçesinde tarihi eser kaçakçılığı yaptığı belirlenen MY ve IG adlı iki şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Yapılan teknik ve fiziki takibin ardından adresleri belirlenen şüpheliler operasyon sonucu gözaltına alındı. Toplam 3 adreste yapılan aramalarda Arkaik, Helenistik, İslami, Roma ve Bizans dönemlerine ait olduğu değerlendirilen 8194 adet sikke, 1 adet altın sikke, 1 altın küpe, 1583 adet obje ve obje parçası, 7 adet fibula, 2 adet bronz ayna, 1 adet bronz parça, 22 adet mühür, 259 adet yüzük ve yüzük parçası, 109 adet ağırlık, 22 kolye ucu, 63 adet eski para, 32 adet düğme, 37 adet küpe, 47 adet ok ucu, 5 adet küçük kılıç, 1 adet dedektörle 242 bin Türk lirası, 6 bin euro ve 7200 dolar olmak üzere toplam 10.385 adet tarihi eser ve 1 adet dedektör ele geçirildi. Öte yandan kaçakçıların toprak altından çıkardıkları tarihi eserlerin satış ve ticaretini yaparken yakalanmamak için bu eserleri toprak altına gömerek sakladıkları tespit edildi. Öte yandan gerçekleştirilen operasyonda Lidyalılar dönemine ait olduğu ve tarihin ilk paralarından olduğu düşünülen bir adet sikkenin de ele geçirildiği öğrenildi. Gözaltına alınan şüphelilerden İG çıkarıldığı mahkemece tutuklanırken MY adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.